Merhaba dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl PlayStation 3'ün 4.91 sürümünü kırabileceğinizi anlatacağım. Şimdi öncelikle dostlar, videoya geçmeden önce birazcık bu konu hakkında size bilgi vermek istiyorum. Videoyu da bu arada sardırmadan izleyin çünkü bu gerçekten önemli bir işlem. Yapabileceğiniz ufak bir hata uzun süre yani yeni bir şeyler beklemenize sebep olabilir veyahut cihazınızda problemlere yol açabilir. O yüzden videoyu sakın sardırmadan izleyin. Vereceğim bütün bilgiler önemli. Şimdi öncelikle dostlar, birazcık bu konu hakkında size bilgi vermek istiyorum. Zaten 4.91 sürümü bundan sadece 2-3 gün önce falan çıkmıştı. Çok da eski bir, yani böyle uzun süreler sürmedi yani kırılması. Sadece birkaç gün içerisinde kırıldı yani. Zaten bu konu hakkında uzunca konuştuğum bir videom var. Kanalımdan onda ulaşabilirsiniz. Ne yapmanız gerektiği hakkında size tekrardan bilgiler vermiştim. Güncellememenizi ve kırılmasını beklemenizi söylemiştim. Ve hata alanlara da çözümünü göstermiştim. Bu videoya eğer aldığınız PSN hataları için geldiyseniz cihazınızı güncellemek zorunda değilsiniz dostlar. 4.90 sürümünde veyahut daha önceki sürümlerde devam edebilirsiniz. Ben de zaten 4.87 sürümündeyim, bilenler vardır illaki aranızda. 4.87'den şimdi 4.91'e geçeceğim. Şöyle söyleyeyim. Eğer ki güncelleme sebebiniz PSN ise onun çözümünü de şu anda ekrana koydum zaten. Kanalımdan ulaşabilirsiniz. Bu hatayı o şekilde çözebilirsiniz yani. Bunun için güncellemenize gerek yok ama illaki bilmeden güncelleyenler falan vardır aranızda. Onlar için de zaten bu videodaki işlemleri dikkatlice uygularsanız sıkıntı yaşamadan konsolunuzu tekrardan kırabilirsiniz. Veyahut ben son sürüm kullanmak istiyorum diyen arkadaşlar da bunu uygulayabilir. O halde videoya geçelim. Şimdi öncelikle dostlar, size kendi cihazımı birazcık göstermek istiyorum. Hani 4.87 sürümünde olduğumu zaten söylemiştim ama bilmeyenler de vardır. Bu şekilde göstereyim şu anda 4.87 HFW şeklinde kırılı şu anda benim cihazım. Şimdi size işlemleri nasıl gerçekleştireceğimizi teker teker detaylı bir şekilde göstereceğim. Şimdi öncelikle dostlar bu işlemleri gerçekleştirebilmeniz için elinizde bir adet FAT32 formatını destekleyen bir USB ve bir tane bilgisayar olması gerekiyor. Bu masaüstü olabilir, dizüstü olabilir, hiç fark etmez. Yani bilgisayar olsun yeterli. Yani dosya aktarabileceğiniz bir cihaz olması yeterli. Telefondan yapan arkadaşlar olabilir. Onlara çok tavsiye etmiyorum telefondan yapmalarını. Çünkü bu önemli bir işlem. Yani mümkünse internet kafeye gidip oradan falan halledebilir o arkadaşlar. Zaten Discord'a gelirseniz size bu konuda yardımcı oluruz. Açıklama kısmında Discord adresimiz mevcut gelmek isteyenler için. Ve bu şu anda ekranda gördüğünüz dosyayı da almak için dostlar, Burada gördüğünüz Discord adresime geleceksiniz. Burada abone SS kanalı mevcut. Buraya gelip buradaki şartları karşılayıp bu örnekteki gibi SS'inizi attıktan sonra bir rol alacaksınız. O rolü aldıktan sonra size bu odalar açılacak. Burada zaten gördüğünüz gibi şu anda burası boş. Siz geldiğinizde bu dosya orada olacak. Şimdi işlemleri nasıl gerçekleştireceğimize gelelim. USB'mizi bilgisayara taktıktan sonra, bu arada bu dosyayı indireceksiniz zaten söyledim. Discord'da vereceğim bunu. Gelip bunu indireceksiniz. Bilgisayara USB'yi taktıktan sonra bu şekilde üstüne geliyoruz. Sağ tıklayıp biçimlendir diyoruz. FAT32 destekleyip desteklemediğini de zaten buradan öğrenebilirsiniz. Burada dosya sisteminde tıkladığımızda buradan FAT32'yi seçiyoruz. Buradan başlat deyip tamamı tıklıyoruz. Dostlar bunu yaptığınızda USB'nizin içindeki bütün veriler sıfırlanır. Zaten bunu her videomda söyledim. Buna dikkat edin. Önemli verileriniz varsa cihaza veyahut herhangi başka bir yere yedekleyin. İşlemlerden sonra tekrar kullanabilirsiniz. Şimdi dostlar yapmanız gereken şeyler. Biçimlendirdikten sonra USB'mizin yani FAT32 formatına biçimlendirdikten sonra elimizde şu anda sadece boş bir USB var. Bir tane de dosya var. O dosyayı direkt bunun içine sakın atmıyorsunuz. Yapmanız gereken şeyler dostlar, USB'nin içine girdiniz ya. Burada sağ tıklayıp bir tane klasör oluşturuyoruz ve bu klasörün adını bu şekilde PS3 yapıyoruz. Yani PS3 yapıyoruz. P'si ve S'si büyük olacak şekilde. Daha sonrasında bunun içine girip bir klasör daha oluşturuyoruz. Bu klasörün ismini ise bu şekilde yine tekrardan büyük harflerle update yapıyoruz. Yani elde edeceğimiz şey bu şekilde USB'ye girdikten sonra burada PS3, buradan update kısmı olacak. Bunu elde ettikten sonra size Discord'da verdiğim dosyayı da bu update klasörünün içerisine koyuyorsunuz. Evet dostlar, gördüğünüz gibi dosyanın aktarımı tamamlandı. Elde ettiğimiz dosya yani USB'mizin içi aynen bu şekilde olacak. Gireceğiz PS3 update, bunun içerisinde de size vereceğim dosya. Şimdi bilgisayardaki işlemlerimiz bu kadar. Artık USB'yi bilgisayardan çekiyoruz ve PlayStation'ın sağ bölümünde bulunan USB portuna takıyoruz. Evet, taktıktan sonra dostlar sağ portuna takmaya dikkat edin bu arada, bu bence önemli bir detay. Yani sıkıntı çıkarır mı bilmiyorum ama siz işinizi bence garantiye alın, sağ tarafa takın. Daha sonrasında burada gördüğünüz ayarlar menüsüne geliyoruz. Buradan sistem güncelleme kısmı var en üstte zaten. Burayı biliyorsunuzdur illaki. Buraya basıyorsunuz. Buradan internetten güncelle demiyorsunuz, sakın buna dikkat edin. İnternetten güncelle yaparsanız eğer normal orijinale dönersiniz, bir daha uğraşırsınız. Depolama ortamından güncelle diyorsunuz. Zaten burada gördüğünüz gibi 4.91.2 Hybrid Firmware yani HFW'yi görüyorsunuz.
Buna buradan çarpıyla OK yapıyoruz. Lütfen bekleyin diyor. Bekliyoruz burada. Burada kullanıcı sözleşmesi falan veriyor. Gamepad'in D-pad bölümü sanırım. Sağ tarafı gösteren oka basıyoruz. Buradan kabul et diyoruz. Devam ediyoruz. Burada sakın bu tiki işaretleme. Yani önemli midir bilmiyorum ama güncelle işleminden sonra sistemi otomatik olarak kapat diyor. Bunu işaretlemeyin. Buradan aşağı inip başlata çarpı yapın. Yani enter'layın, kabul edin. Şu anda zaten görüyorsunuz. Burada bir şey doluyor. Bunu bekliyoruz. Evet, şu anda siyah bir ekran bizi karşıladı. Evet, gördüğünüz gibi dostlar, güncelleme verileri şu anda kontrol ediliyor. Lütfen bekleyin diyor. Kontrol cihazını kullanmak için PS düğmesine basın. Evet, buraya geldiğinizde dostlar gamepad'iniz kendini otomatik olarak kapatıyor. Çünkü güvenli moda geçiyor. Şu an gamepad'lik bir şey olmadığı için ben kapalı tutacağım. İşimi garantiye alacağım. Ama PS logosuna bastığınızda kolunuz tekrardan açıp bağlanılıyormuş. Onun hakkında bir bilgi verdi. Şimdi bunun burada kurulmasını bekleyeceğiz. Evet dostlar, %100 oldu ve tekrardan bir siyah ekran bizi karşıladı. Sanırım kendini yeniden başlatıyor şu an. Ve evet, gördüğünüz gibi şu anda PlayStation 3 ekranımız gelmiş bulunuyor. Şöyle gamepad'i de açayım artık. Evet, burada klasik uyarısını yapıyor. Ve gördüğünüz gibi şu anda bildiğiniz orijinal bir PlayStation gibi gözüküyor. Fakat biz şu anda açıklı sürümü indirdik. Yani WebKit açığı bulunan sürümü indirdik. Yani özel bir sürüm indirdik. Normal bir 4.91 değil şu anda. Eğer siz daha önce 4.91 kurduysanız yanlışlıkla yine bu gösterdiğim işlemlerin aynılarını uygulayın. Benim vereceğim şekilde, benim vereceğim dosyalarla depolama alanından güncelleyin. Şimdi kontrol edelim dostlar. En son gördüğünüz gibi zaten videonun başında gösterdim. 4.87 idi sürümüm. Şimdi tekrardan bir kontrol edelim. Ve şu anda gördüğünüz gibi sürümüm 4.91. Şu anda 4.91 sürümüne geldik ve orijinal bir PlayStation gibi bir şey var elimizde. Şimdi gelelim bunu nasıl kıracağımıza. Şimdi güncelleme işlemini yaptık. Açıklı sürüme geçtik. Şimdi kırma işlemlerine geçiyoruz dostlar. Buradan A bölümüne geliyorsunuz. Buradan internet tarayıcısına giriyorsunuz dostlar.
Buraya geldikten sonra beyaz bir şekilde burası bizi karşılayacak. Buradan üçgene basıyorsunuz. Buradan dosya diyorsunuz. Adres girişi diyorsunuz. Şimdi ben buraya yazacağım şeyi ekrana size büyük olarak koyuyorum. Eksiksiz bir şekilde tamamen mesajın, yani mesajın diyorum pardon, linkin aynısını yazmanız gerekiyor dostlar. Eksiksiz ne varsa ne görüyorsunuz aynısını yazacaksınız. Şu anda zaten size ekrana büyük şekilde koydum görmeniz için. Evet dostlar, şu anda zaten ben de yazdım. Siz de zaten büyük şekilde yazıyor. Bunu bu şekilde yazdıktan sonra start'a basıyorsunuz veyahut buradan giriş kısmı var zaten, aynı işe yarıyor. Buraya basıyorsunuz ve bu linki aratıyorsunuz. Şu anda aranıyor. İnternet bağlantısını yaptık mı acaba? Tamam, internet, bu arada internete bağlı olmanız gerekiyor dostlar. Bu şu anki işlemi gerçekleştirmeniz için. Eğer internete bağlı değilseniz Wi-Fi'li veyahut başka bir şekilde bağlanın. Zaten arattıktan sonra direkt otomatik olarak gördüğünüz gibi şu anda dosyalar inmeye başladı. İndirme işlemi tamamlandı diyor. Buradan geri diyorum. Burada Auto Close Browser tiki zaten açık şekilde duruyor. Buradan sadece yapmanız gereken şey Auto Install hen butonu var. Şuna bir kere basıyorsunuz. Zaten bu indirme işlemlerini başlatıyor. Evet, gördüğünüz gibi şu anda sağ üstte mesajlar geldi. Şu anda kapattı tarayıcıyı. Lütfen bekleyin diyor. Gereken indirmeleri şu anda zaten gördüğünüz gibi yapıyor. Evet, indirme işlemi sırasında bir hata oluştu diyor. Bunu dememesi lazım normalde ama. Evet, şu anda dostlar bir sıkıntıyla karşılaştık. Neden oldu hiçbir fikrim yok. Şu an ben de sizinle birlikte ilk defa yapıyorum. Şunu bir denemek istiyorum. Şu anda videonun bu kısmını videoyu montajlarken koyuyorum. Eğer ki sizde böyle bir şey olmazsa, yani size bu ekrana atmazsa, buraları hızlandırıp koydum zaten. Eğer siz de bunu yaşadıysanız yani nasıl yapacağınızı şu anda zaten görüyorsunuz hızlandırılmış bir şekilde. Eğer sizde böyle olmadıysa bu kısımları sardırıp biraz daha ileriye gidebilirsiniz. Eğer bu olmadıysa farklı bir çözüm yöntemi daha var tarayıcı ayarlarından yapılan, onları yaptığınızda olacaktır. Evet dostlar, az önceki şey tamamlandı. Şu anda böyle bir ekrandayız. Düzgün kapatılmadı falan <laughs> diyor. Çok mistik şeyler yaşanıyor şu an. Ama sizde de yaşanır belki diye buraları kesmeyeceğim. Kolu yine kapatmış. Pekala.
Buradan yuvarlığa bastım ben şahsen. Geri yükleme yaparsa, çünkü az önceki en sonki güncelleme verilerimiz giderse falan diye ben hiç riske girmek istemedim. Şu anda gördüğünüz gibi gelmedi. <laughs> Gelmedi yani.
Acının tatlı tebessümü.
Şöyle bir şey yapacağım şimdi. İnternet tarayıcısına giriyorum dostlar. Üçgene basıyorum. Burada yukarıda araçlar kısmı var. Buraya giriyorum. Burada çerezleri sil diyor. Buna girip evet diyorum. Tamamdır. Çerezleri temizledik. Daha sonrasında tekrardan araçlar. Arama verilerini de silsin. Sonra tekrardan ön belleği de temizleyelim. Bütün verileri bu şekilde tarayıcıya ait bütün verileri temizleyelim. Yani sıfırdan ilk defa giriyormuşuz gibi olması için bu şekilde temizledim. Şimdi tekrardan aynı linki buraya yazıyorum. Evet dostlar, yazdım. Tekrardan aynı şekilde aratıyorum şu anda. Zaten siz de görüyorsunuz. Şu an arıyor bakalım. Hayırlısı. Olacak bir şeyler ama başarılı oluruz inşallah. Yoksa çok büyük sıkıntı. Eğer siz şu anda bu videoyu izliyorsanız zaten bu işlemler başarılı olmuştur. Sizde de büyük ihtimal olur yani. Yaşadığım problemleri bile kesmeden size sunacağım. Buradan direkt geldim. Auto install yapacaktım ama direkt indirmesini başlattı. Pekala, indirsin bunu. Evet dostlar, işlemleri tamamladığınızda sıkıntısız bir şekilde geçtiğinde gördüğünüz gibi sonuç bu şekilde oluyor. Buradan gelip bu şekilde klasik, yani hani etkinleştir dediğinizde bu şekilde geliyor. Daha sonrasında böyle on off şeklinde, yeşil şeklinde gözüküyor. Bu normal henlerden biraz daha böyle farklı, bence bir tık daha böyle gelişmiş, daha böyle farklı bir hen. Zaten şu anda da ekranda da gördüğünüz gibi daha böyle farklı özellikleri var. Neyse dostlar, daha farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.